Genç yaşta milyoner olmak için yapmanız gereken altı şey. bir. Birden fazla gelir kaynağı oluşturun. Farklı yollarda gelir elde etmek servetinizi daha hızlı büyütür. Bunun için iş fikirleri verdiğim videolarıma bakabilirsiniz. iki. Bağlayıcı hedeflere odaklanın. Lüks harcamalar yerine geleceğe yönelik hedeflerinizi önceliklendirin ve birikimlerinizi koruyun. üç. Birikimlerinizi yatırım yaparak büyütün. Uzun vadeli düşünün ve geleceğe yatırım yaparak servetinizi arttırın. dört. Öğrenmeye devam edin. Sürekli öğrenin. Kendinizi geliştirin ve bilgi sahibi olun. Eğitim ve gelişim geleceğinize en güvenli yatırımdır. beş. Büyük hedefler belirleyin. on milyon dolar gibi büyük hedefler koyun. Pozitif düşünce ile büyük düşünmek milyoner olmak yolunda sizi motive eder. altı. İlham aldığınız kişilere ilişkilendirin. Çevrenizde sizin gibi büyük hedeflere sahip ve çalışkan insanlarla ilişki kurun. Olumsuz davranan, cesaretinizi kıran kişilere kulak asmayın. Unutmayın, pozitif etkileşimler sizi destekler. Daha fazlası için beni takip et.